Merhaba, hayırlı günler. Birkaç gündür dünya genelinde afetlerin artmasını yaşıyoruz. ALLAH'IN İZNİYLE bunu daha önceki videolarımda zaten söylemiştim. Doğal afetler, yağmur, kar fırtınası, şiddetli rüzgar, bu arada deprem afetlerinin devam etmesi, aynı zamanda yanardağ patlamaları dünya genelinde hızlanacak demiştim. Ve şunu da bilin, bu afetlerin haricinde ekonomik krizlerin artması da ALLAH'IN İZNİYLE hızlı bir şekilde ilerleyecek. Neden derseniz, başlangıcı Amerika'nın içerisindeki bankaların iflasıyla televizyonda duydunuz. Bunun haricinde diğer karışıklıkların dünya genelinde artması, sanmayın ki Türkiye'de artmayacak. Neden derseniz Türkiye'nin etrafını şu anda zaten daha önceki videolarımda da söyledim, sardılar ve savaşın olması an meselesi. Bekleyin ileriki günlerde ALLAH'IN İZNİYLE karışıklıkların nasıl en üst seviyeye çıkacak.